Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ikinci Üniversite kayıt adımlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu bölümün genel olarak konusu açık öğretim sisteminde, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Sisteminde online kayıt nasıl yapılıyor? Bundan bahsedeceğiz. Bu adımları tek tek anlatacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bu dönem iki bin yirmi iki yılı için konuşuyorum. Yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç öğretim dönemi akademik yılı için konuşuyorum. yirmi iki Ağustos on yedi Ekim tarihleri arasında sınavsız ikinci üniversite kayıt adım kayıtları başladı arkadaşlar. on yedi Ekim iki bin yirmi iki tarihine kadar kayıt olabilirsiniz. Biliyorsunuz sınavsız ikinci üniversite kayıtları kimler hak kazanıyor? Bunları kimler yapabiliyor? İkinci üniversite kaydını kimler yapabilir sınavsız olarak? Bundan kısaca bahsetmek gerekirse herhangi bir örgün uzaktan eğitim ya da açık öğretim fakültesinde öğrenciliğiniz varsa veyahut da herhangi bir üniversiteden açık öğretim olur, örgün öğretim olur ya da uzaktan öğretim olur. Bunlardan mezunsanız ya diplomanız olacak ya da öğrenciliğiniz olacak herhangi bir üniversitede. Sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt hakkınız vardır. Bir kritik nokta, eğer ön lisans diploması sahibiyseniz, yani meslek yüksekokulu diploması sahibiyseniz veyahut da ön lisans veya meslek yüksekokulu öğrencisiyseniz, yani iki yıllık bölüm mezunuysanız, açık öğretimlerde sadece iki yıllık bölümlere, eğer dört yıllık bölüm mezunu veyahut da dört yıllık lisans bölümü dediğimiz lisans programının öğrencisiyseniz, açık öğretimde iki yıllık ön lisans bölümleri veyahut da lisans programlarına ikinci üniversite kapsamında kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen kısaca ön bilgiyi de verdikten sonra şimdi Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ikinci Üniversite kayıt adımı nasıl oluşuyor? Daha önce biliyorsunuz ATAÖF ve AUZEF için, yani İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrencileri için sınavsız ikinci üniversite kaydı nasıl oluyor, sistemsel kayıt, ondan onu anlatmıştık arkadaşlar. Bu bölümde şey Anadolu Üniversitesi'ninkini anlatacağız. Kayıt iki aşamadan oluşuyor her açık öğretimde olduğu gibi. Sistemden ön kayıt yapıyorsunuz, yani online kayıt. İkinci adım ise harcın yatırılması, çıkan harç miktarının anlaşmalı bankayla yatırılması. Anadolu Üniversitesi Ziraat Bankası ile anlaşmalı arkadaşlar. ATAÖF'de olduğu gibi. Orası da Ziraat'la anlaşmalı. İstanbul Üniversitesi ise Halk Bankası ile anlaşmalı bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Dediğim gibi on yedi Ekim iki bin yirmi iki tarihine kadar bu yıl için konuşuyorum. Kayıt yaptırabiliyorsunuz. Kayıt iki adımdan oluşuyor. Online kayıt ve harcın yatırılması. Daha sonra işlem tamamlanmış oluyor zaten. Harcın yatırılmasının zor bir şeyi yok zaten. Sistemden de yatırabilirsiniz ya da gidip A T M'lerden kartsız işlemle de harç yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bölümde online kayıttan bahsedelim şimdi tek tek.
Öncelikle şey kayıt sistemi şu arkadaşlar. aoskayit nokta anadolu nokta edu nokta tr en üstte görüyorsunuz linki arkadaşlar. Videonun açıklamasında da bu linki paylaşacağım arkadaşlar. Oraya tıkladığınızda ekrandaki gibi bir görüntü gelir arkadaşlar. En ortada görüyorsunuz uzun sütun giriş yapım bölümü var. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar, giriş yapım bölümüne. Evet, şöyle bir ekran geliyor. Eğer <laughs> daha önce Anadolu Üniversitesi'nde bir bölüm bitirmediyseniz, bir öğrenciliğiniz değil de yani mezuniyetiniz yoksa, bir hesabınız yoksa E-Devlet'le giriş yapmanız gerekir. Fakat daha önce Anadolu Üniversitesi'nde bir hesabınız varsa, yani bir bölüm bitirmişseniz Anadolu Üniversitesi hesabıyla şifrenizi de biliyorsunuz, biliyorsanız tabii T C numarası ve A F şifrenizle giriş yapabiliyorsunuz. Eğer bunu bilmiyorsanız doğrudan E-Devlet'le giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Giriş yaptık diyelim. Ekrandaki bir ana sayfa çıkıyor arkadaşlar. Kayıt ekranı yani. En solda üstte görüyorsunuz. İkinci üniversite kayıt yazıyor arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Şimdi ekrandaki gibi bir şey çıkıyor arkadaşlar. Hangi bir herhangi bir yüksek öğretim programından mezun olanlar ile merkezi açık öğretim ve uzaktan eğitim fakülteleri dışında yüksek öğretim programına kayıtlı öğrenciler açık öğretim sistemine göre internet başvurularını buradan yapabilirler diyor üst tarafta. Şimdi arkadaşlar bu ekranda ben tam olarak ekranı almadım. Altta diğer programlar da yer alıyor. Biz Türkiye programlarına başvuracağımız için Türkiye programlarını seçiyoruz arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Görüyorsunuz zaten orada şey de görünüyor arkadaşlar. Kayıt tarih aralığı arkadaşlar. on yedi Ekim olarak orada da görebilirsiniz. Tıklıyoruz buraya. Bir uyarı metni çıkıyor arkadaşlar. Orayı detaylıca okuyabilirsiniz. En altta şey onay butonu var arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz. Sonraki adıma geçebilirsiniz. Yukarıdaki belirtilen açıklamaları okudum, anladım, kabul ediyorum. Daha sonra kimlik bilgisi eklememiz gerekiyor. Sistemde herhangi bir kimlik bilginiz bulunmamaktadır diyor, görüyorsunuz. Kimlik bilginiz sistemde kayıtlı değilse kimlik bilgisi ekle butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Artı butonuna görüyorsunuz ortada. Şimdi T C kimlik numarası, doğum tarihi kontrolü yaptıktan sonra mavi ekranı görüyorsunuz. Mavi sütunu arkadaşlar. Merkezi Nüfus İdaresi Sistemi, yani MERNİS'ten kimlik bilgilerini sorgulayabilirsiniz oradan arkadaşlar. O şekilde yapalım. T C numarasını giriyoruz. Daha sonra doğum tarihini güncelliyoruz arkadaşlar. Sistem otomatik olarak yirmi dört sıfır sekiz iki bin yirmi iki olarak atmış. Bunu doğum tarihinizi güncellersiniz. Daha sonra MERNİS'ten bilgileri çekebilirsiniz arkadaşlar. Bilgileri çektikten sonra arkadaşlar erkek adaylar için askerlik durumu ve askerlik şubesi bilgilerini girmesi gerekiyor. Askerlik durumu yaptı olarak girersiniz. Askerlik şubeniz neresiyse oraya girdikten sonra en altta görüyorsunuz yeşil buton, kaydet butonu. Oraya kaydet butonunu tıklıyoruz.
Şimdi bir de fotoğraf eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Sisteme görüyorsunuz ekrandaki bir kimlik bilgileri çıkar. Fotoğrafın altında güncelle şeyi var arkadaşlar. Butonu görüyorsunuz. Oraya tıklıyoruz. Şimdi fotoğraf yükleme ekranı çıkıyor arkadaşlar. Altta görüyorsunuz dosya seç butonu var arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Daha sonra fotoğrafı oraya yüklüyoruz arkadaşlar. Şeyden, bilgisayarda hangi konumdaysa. Şimdi fotoğrafı şey yapıyor. Sistem fotoğraf eklerken biraz kırpma yapıp yüzü yakınlaştırmanız gerekiyor. Eğer fotoğraf biraz daha uzak kalıyorsa yüzü arkadaşlar sistem kabul etmeyebiliyor. Kırpıp yani biraz daha vesikalı çevirmeniz gerekiyor fotoğrafı. O şekilde yapabilirsiniz. Sistemde kırpabilirsiniz. Daha sonra fotoğrafın altındaki uyarı metnini onaylamanız gerekiyor. Daha sonra da kaydet işlemini onaylamanız gerekiyor. Ekrandaki gibi onayla yazıyor, görüyorsunuz. Evet, onayladık diyelim. Şeyleri de ekledik. Fotoğrafı da ekledik. Şimdi bir de adres bilgisi girmeniz gerekiyor. Kimlik bilgilerini oluşturduk sistemde. Yeni adres ekle butonu var, görüyorsunuz. Oradan tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi adres başlığı, ev, iş yeri vesaire gibi adres başlığını ev yazdık. Türkiye, Manisa, Alaşehir neresiyse işte. Mernis'ten adres bilgilerimi sorgula diyoruz. Oradan çektikten sonra adres bilgilerinizi. Kırmızı i nokta işaretleri var. Eksik kalan yerleri elle dolduruyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra kaydet butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra büro ve sınav merkezi seçilip bu kısımda ise adres bilgileri de bitti. Şimdi büro kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Büro ve hangi büroya, yani hangi ildeyseniz, Manisa, İzmir, atıyorum İstanbul. Hangi bürodaysanız, şey hangi ildeyseniz o büroyu seçiyorsunuz. Sınav merkezinde neresi seçmek istiyorsanız onu da işaretledikten sonra şimdi adres, hangi adresi kullanacaksanız ev adresine girdik biz, görüyorsunuz. Evi işaretledik. Daha sonra sonraki adım tıklanıyor arkadaşlar, alttaki mavi buton. Orayı da tıkladık. Şimdi YÖK öğrenim bilgisini girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Birden fazla programdan mezunsanız YÖK öğrenim bilgisinde hangisini seçmek istiyorsanız seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben ne seçmişim? Anadolu Üniversitesi Kamu Yönetimi lisans programından mezun. Orayı seçtik. Şimdi öğrenim programı ve yabancı dil bilgisinde girmek gerekiyor. Altta görüyorsunuz sütunda arkadaşlar. Hangi programı tercih edeceksiniz? Ben atıyorum acil durum ve afet yönetimini seçtim mesela. Yabancı dilimiz. Yabancı dil yani şeyde lisede hangi yabancı dil eğitimini aldıysanız, yani temeliniz hangisindeyse onu seçmeniz gerekir. Ben İngilizce seçtim arkadaşlar. Çünkü İngilizce şöyle bir şey. Yani hangi dile hakimseniz onu seçmeniz gerekir. Ya da daha önce okuduğunuz programda hangi dil varsa yabancı dil, İngilizce olabilir, Almanca olabilir, Fransızca. Yabancı dilden muaf oluyorsunuz arkadaşlar. Mesela kamu yönetimi lisans programı mezun yazıyor. Benim oradaki programdaki yabancı dilim İngilizceydi. Burada da İngilizce girdiğim için şimdi kayıt yaptığımda öğrencilik döneminde kayıt oluştururken şey olacak. Bu yabancı dil almayacağım, muaf olacağım buradan. İngilizce girdik arkadaşlar. Sonraki adıma geçiyoruz.
Sonraki adım, özel durumunuz varsa ekleyebilirsiniz. Altta özel durumum yok, başvuru adımlarına devam etmek istiyorum. Tikine tıkladık arkadaşlar. Sonraki adım diyoruz daha sonra. Yüklemeniz gereken belge bulunmamaktadır diyor. Sonraki adıma geçin diyor arkadaşlar. Sonraki adıma tıklıyoruz şimdi de. Şimdi başvurunuz henüz tamamlanmadı diyor arkadaşlar. Tamamlayabilmek için kayıt işlemi tamamladıktan sonra ödeme tutarını iade edilmeyeceğini kabul ediyorum. Oraya tıklamak gerekiyor. Evet, tıkladık, şimdi görüyorsunuz yeşil oldu ekran. Tamamla butonuna tıklamanız gerekiyor bir de. Tamamla butonuna tıkladıktan sonra onay vermeniz gerekiyor sisteme arkadaşlar. Bir uyarı ekranı çıkar arkadaşlar. Orayı da onaylıyoruz arkadaşlar. Ve görüyorsunuz. Başvuru tamamlandı arkadaşlar. Ödeme yapmak gerekiyor. Ne kadar çıkarmış? sekiz yüz yetmiş lira kayıt bedeli çıkardı arkadaşlar. Sisteme, sisteme yüklediğiniz belgeler kontrol edilerek belgeleriniz uygunsa kayıt onay işlemi yapılacaktır. Yani belge yüklenmedi. Biz yüklemedik biliyorsunuz. Uygun olmayan belgeler sisteme yeniden yüklemeniz için iade edilecektir. Başvurularım seçeneğinden kayıt onay durumunuzu kontrol edebilirsiniz. Kayıt onayınız yapıldıktan sonra öğrenci şifreniz kayıt sırasında belirtmiş olduğunuz e-posta adresine gönderilecektir. Öğrenci şifrenizle A F Anadolu Edu nokta T R adresinden öğrenci sayfanızda ve öğrenme portalı olan e-Campus Edu, Anadolu Edu nokta T R adresine giriş yapabilirsiniz diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şifre dediğim gibi şeyden gönderiliyormuş. E-posta adresinize gönderiliyor. Sistemden şimdi kimlik bilgilerinde girdiğinizde oradaki e-posta adresine gönderiliyor. Öğrenci sayfanızda şey ders durum bilgilerinizi falan kontrol edebilirsiniz. A F Anadolu Edu nokta T R adresinden. Öğrenme portalı ise yani ders materyallerine e-Campus Anadolu Edu nokta T R adresinden erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Sistemi hakkında detaylı video çekmiştim. Oradan takip edebilirsiniz. Dersler nereden çalışılıyor? Sınav geçme kalma nasıl oluyor arkadaşlar? Orada tek tek anlatıldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar ana sayfaya gelip başvurularım kısmına tıkladığınızda zaten göreceksiniz. Başvuruya başlandı diyor. Başvuru tamamlandı diyor, görüyorsunuz. Tamamladık başvuruyu. Şimdi ödeme yapmak gerekiyor. Daha sonra da sistem onay verecek arkadaşlar. Başvuru bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi şey, Anadolu Üniversitesi hakkında, açık öğretim sistemi hakkında genel bilgileri Erkan Tosun YouTube kanalından detaylı olarak video şeklinde çektim arkadaşlar. Yani orada ders çalışmaları nasıl oluyor, sınavlar nasıl uygulanıyor, ders kalma geçme nasıl oluyor, onur belgesi, yüksek onur belgesi nasıl alınıyor, mezuniyet nasıl gerçekleşiyor, orada tek tek anlatıldı arkadaşlar. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.